Evet, sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar, Cevdet İnci ödüllerimize hepiniz hoş geldiniz. Hepinizi öncelikle saygıyla ve sevgiyle selamlıyorum. yetmişinci yılımızı kutladığımız bu yıl İnci Holding ve grup şirketlerimizde çalışan ekiplerin üretim, hizmet, inovasyon ve sosyal sorumluluk kategorilerinde yarışan birbirinden değerli bugüne kadar iki yüz yetmiş proje başvurusu oldu. Hayal kuran, bir şeyleri dert eden, yeni yollar arayan tam iki yüz yetmiş proje. Her geçen yıl daha fazla projenin yer aldığını görmek benim için ayrı bir gurur kaynağı. Ne kadar gelişime açık ve yaratıcı ekiplerimiz olduğunun da kanıtı. Ben bugün çok heyecanlıyım ve e, bu heyecanımı ve coşkumu böyle kelimelerle ifade edemeyeceğime karar verdim. E, düşündüm ki yani sadece böyle bir konuşma yapmayayım, arada böyle bir sanat, hatta bir müzik koysam ne güzel olur dedim. Sonra düşündüm, benim bir böyle hani gönül isterdi bir böyle arya söyleyeyim size ya da böyle bir piyanoda bir şeyler tıngırdatayım ama yok öyle bir yeteneğim. Dolayısıyla bugün sevgili Tolga hocamız, e, İnci Vakfı Çocuk Orkestramızın orkestra şefi, ona başvurdum. Dedim Tolga Hoca yardımına ihtiyacım var. Benim konuşmamda bu duygumu ve coşkumu aktarmam lazım. Nasıl aktarırım diye. Hoş geldin öncelikle. Çok teşekkür ediyorum bana destek olacağın için.
Hoş buldum. Estağfurullah. Ben de çok heyecanlıyım sizinle beraber.
<laughs> Süper. Bakalım nasıl olacak, neler bekliyor bizi, ne sürprizler. Efendim, ee, şimdi sevgili arkadaşlar, Cevdet İnci yetmiş yıl önce bir hayal kurdu. Sonra bu hayalin yanına cesaretini, azmini, kararlılığını, çalışkanlığını da ekleyerek küçücük bir dükkandan bugün global bir e, ortaklıklara uzanan bir başarı hikayesinin de fitilini ateşledi. Biz de bu ateşle beraber yürümeye, büyütmeye, çoğaltmaya devam ediyoruz. Tolga Hocam, bizler Cevdet İnci'nin izinde yeni hayaller kuruyoruz ve onun bıraktığı yenilikçilik, cesaret, öğrenme ve girişimcilik mirasını büyüterek e, bize güç ve ilham kaynağı oluyor. E, öncelikle kendisinin e, bu saygı ve sevgiyle bir kez daha anıyorum ve size bir e, onun bir mesajını dinletmek istiyorum e, burada.
Evet. Aa, hep beraber seyredelim o zaman.
Hadi <laughs> dinleyelim mi?
Tabii.
Cumhuriyetimizle aynı yaşta olan ben, yaşamım boyunca Yüce Atamızın aydınlattığı yolda yürüdüm. Memleketime ve aileme bu ışıklı yol sayesinde faydalı oldum. Sizlerin de bu yolda yürüyerek aynı ışıkla hedefe ulaşmanız için hiçbir engel olmadığı kanısındayım.
İşte böyle Tolga Hocam, biz de bu aldığımız ilhamla e, Ulu Önder Atatürk'ün izinde yol almaya ve sürdürülebilir olarak büyümeye devam ediyoruz.
Süper. Harika.
Bu arada sürdürülebilirlik demişken e, bizim bu yıl en çok kafa patlattığımız konu bu sürdürülebilirlik konusu. Bu yıl ilk defa sürdürülebilirlik raporumuzu yayınladık ve o raporumuzda hem yaptıklarımızı hem de yapmaya taahhüt ettiklerimizi e, belgeledik ve paylaştık. Şimdi bu sürdürülebilirlik deyince benim aklıma böyle bir, hani aslında artık doğayı korumaya yetmiyor. Yani o çizgiyi geçtik ee, ve bir şekilde onu onarmamız lazım ve böyle bir aciliyet duygusu, hani hemen bir şeyler yapmamız lazım.
Kesinlikle evet. Evet.
Aslında yapmamız gerekenler dündü.
Evet.
Bana böyle bir duygu, bu duyguyu verecek bir müzik lazım. Ne, ne önerirsin? <laughs>
Siz şimdi bunu söyleyince hemen e, benim aklıma, e, siz de bilirsiniz, Vivaldi'nin e, Mevsimler Konçerto serisi vardır.
Oo, çok severim.
Dört konçerto.
<laughs>
E, onun yaz bölümünün üçüncü e, parçası, üçüncü bölümü e, konçertonun.
Oo.
E, böyle kısa bir videosu var. Onu seyredelim.
Hadi dinleyelim, hadi bakalım.
Sürdürülebilirliği herhalde tam olarak anlatabileceğiz diye düşünüyorum.
<laughs> Hadi bakalım. Ha, gerçekten aciliyet duygumuzu hissettim.
Gösterdi değil mi?
Evet, gösterdim.
Evet.
Umarım izleyenlere de göstermiştir. Ve e, her birimizin etki alanında müthiş şeyler var.
Umarım.
Eminim tüm izleyicilerimiz de bu aciliyeti aldılar. Çok teşekkürler.
Hissettiler bence. Evet.
Şimdi bu yıl biliyorsunuz biz yetmişinci yılımızı kutladık.
Evet.
E, ve yetmişinci yılımızda da kökler ve tohumlar diyerek bizi geçmişimize bağlayan köklere ve geleceğe attığımız tohumlara sıkı sıkıya bağlandık.
Evet.
Bunu da böyle hani bir tane etkinlikle değil de böyle bütün yıla yayılmış bir etkinlikler dizisiyle kutladık. İşte bir ustalara saygı dedik.
Evet.
Bizler de yıllardır çalışmış olan ustalarımızla videolar çektik. Onları böyle YouTube'a koyduk.
Evet.
Ondan sonra eğitime saygı dedik. Vakfımızla beraber işte maratonda Kod İnci projesi için adımladık, koştuk. Vakfımızla özellikle bir sürü projeler yaptık. Doğaya saygı dedik. yetmiş yıl yetmiş Doğa Hareketi hashtag ile işte deniz kenarlarını, ormanları, çevreyi koruyarak onları çöp toplama faaliyetleri yaptık diyeyim.
Evet.
Ondan sonra yıllardır zaten Ege Orman Vakfı'yla işbirliği yapıyoruz ve bu yıl toplam diktiğimiz ağaç sayısını yüz bine ulaştırdık.
Bayağı, bayağı fazla olmuş.
Evet. <laughs> Harika oldu.
<laughs>
Sanata saygı dedik. E, Biliyorsunuz zaten sizle de beraber şirketlerimize tek tek orkestramız gitti.
Çocuklarımızla çaldık. Evet. Evet.
Küçük böyle onlara müzikler çaldı.
Evet.
Resim yarışması yaptık. Dört tane mural çalışmamız oldu. Hem Manisa'daki fabrikamızın bir duvarına, İzmir'de iki tane, üç tane, iki ayrı duvara, bir de bu binada bir duvarımıza. Bu dört değerimizi, saygı ifademizi resmeden bir mural çalışmaları yaptık. Böyle yani biz kökler ve tohumlara bu yıl sıkı sıkı sarıldık.
Sarıldı.
Siz, size ne ilham veriyor bu kökler ve tohumlar?
Kökler ve tohumlar. Yani eğer duygulanmadan anlatabilirsem, e, ben hep söylüyorum bizim çocuklarımızla ilgili, orkestra ile ilgili. E, bir sürü bitkinin yeşerdiğini gördüm ama bir insanın yeşerdiğini ilk defa gördüm çocuklarda. O yüzden kökler ve tohumlar deyince benim çocuklar aklıma geliyor. Bizim e, vakfımızın, orkestramızın çocukları aklıma geliyor. E, yirmi dokuz Ekim konseri yaptık biliyorsunuz en yakın zamanda.
Ya evet, çok müthiş bir konser oldu.
O konserden böyle kısa bir e, kesit dinleyelim mi?
Dinleyelim hadi.
Ritmos Giganos bu arada çaldıkları parça.
O süper, hadi bakalım.
Oley!
Evet.
Çok kalabalık, harika bir konserdi.
Vallahi hey! <laughs> Gerçekten çok güzel oldu vallahi.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum. Hatta bu konserden sonra bir çocuğumuz şöyle bir şey demişti.
Orkestrada çalmak çok güzel bir duygu. Yani mesela dedi bir bahçede bir çiçek olmaz ama çok çiçek olduğunda o rengarenk olur bahçe diye.
Evet.
Gerçekten ne güzel ifade etmiş.
Evet.
Aynı zamanda orkestramız böyle bir çeşitlilik, bir kapsayıcılığının da simgesi.
Evet. Evet, evet.
Ve e, orkestramızı görünce benim aklıma şey geldi. Biz de hani farklı kültürlerle ortaklık yapmış, işte Brezilya'dan Japonya'ya e, birçok ortaklıklarla büyüyen ve kendi bünyesinde gençleri, kadınları, farklı kültürleri bir arada bulundular. Gerçekten çok böyle harika bir grup olduğumuzu düşünüyorum. Ve bizi aslında güçlü yapan bu çeşitliliğimiz, bu birlikte olma.
Evet. Evet.
Yani, yani yalnız olmanın gerçekten hiçbir anlamı yok. Bana böyle öyle bir müzik lazım ki şimdi burada bu hep beraber olmayı, kalabalık olmayı çok güzel bir ifade etsin. Ne söylersin?
Anladım. Yani e, Beethoven çok büyük bir besteci biliyorsunuz. E, dokuz tane de senfonisi var. Hatta üçüncü senfonisinden sonra yanlış hatırlamıyorsam e, neredeyse duyma yeteneğini tamamen kaybettikten sonra yazdığı senfoniler. E, dokuzuncu senfonisi e, Neşeye Şarkı, Ode to Joy diye geçer. E, şimdi tek bir kemanla ilk önce Ode to Joy'un temasının bir e, anlatımını duyalım.
Hı hı.
Sonra büyük bir orkestrayla, e, o çeşitlilikle, o kapsayıcılıkla neler, ne harikalar çıkıyor onu da görmüş olalım.
Wow, hadi bakalım. <laughs>
Yani aslında aynı temayı çalıyorlar ama e, üç yüz kişi olduğunuz zaman işin rengi değişiyor açıkçası.
Allah, evet yani. <laughs> Evet, biz bize bir sıfır daha ekleyin. üç bin kişi olduğumuz için işin rengi değişiyor.
Evet, evet, aynen öyle, aynen öyle.
Ve gerçekten tüm çalışma arkadaşlarımın gözünde o orkestranın parçası olmanın parlaklığını görmek bana harika bir motivasyon veriyor.
Evet.
Bir kez daha tüm çalışma arkadaşlarıma böylece bir teşekkür etmiş olayım buradan.
Evet.
Ee, sevgili dostlar, e, tüm paydaşlarımızın desteğiyle verimli bir, başarılı bir yılı e, kapatıyoruz ve yepyeni bir yıla giriyoruz ve Cumhuriyetimizin de yüzüncü yılı.
Evet. Evet, çok önemli.
E, bu yıl vakfımızın bu yirmi dokuz Ekim e, konserinde orada hikaye anlatıcısı e, Eda Hanım şöyle bir şey söylemişti. Memnune İnci'nin ilk doğduğu yıllar yokun yok olduğu, zorun zor olduğu yıllardı diye. Şimdi uzmanlar bu yılın da aslında biraz zor bir yıl olacağını söylüyor.
Evet.
Evet.
Ama tabii biz Cumhuriyetimizin yüzüncü yılından aldığımız bir güçle, ilhamla da e, tüm zorlukları aşacak bir e, ekibe de sahibiz.
Yılmadan.
Yılmadan e, çalışırız. Hatta Eda Hanım bir de şöyle bir şey söylemişti. Cumhuriyeti zorluklar karşısında pes edenler kurmadı diye.
Evet.
Bizim de kurum kültürü olarak da e, gerçekten hani bir şeyi oldurmaya, olanın üstüne ne inşa edebiliriz diye buna odaklanan e, bir grubuz.
Evet.
E, dolayısıyla bundan, bundan aldığımız güçle iki bin yirmi üçü de harika bir yıl olarak geçireceğimize inanıyorum. Ya şu yüzüncü yılı nasıl kutlayalım? <laughs>
Yüzüncü yıl nasıl kutlayalım biliyor musunuz? Ee, biraz önce siz de bahsettiniz. Vakıfta ve işte İnci Holding'de e, herkes taşın altına elini koyuyor. E, görevi olsun olmasın. E, biraz önceki dediğimiz gibi üç bin kişi elinden geleni yapmaya çalışıyor. E, biz Türk olarak yılmayan bir milletiz zaten. E, herhalde bunun en güzel örneği de işte Cumhuriyetimizi ilan etmemiz. Bu kelimeleri söylerken tabii aziz şehitlerimiz ve Mustafa Kemal Atatürk'ü de anmış olalım. E, çok kısa bir e, video ve parça var. E, bu parça Muammer Sun, hocaların hocası Muammer Sun hocamızın e, yazdığı bir parça.
Hı hı, hı hı.
E, onu atamızın fotoğrafları, küçük küçük videolarıyla e, seyredelim mi?
Seyredelim hadi.
Hadi. O mavi gözler e, geleceği gördü ve inşa etti ülkemiz için.
Gerçekten evet. <laughs> Kesinlikle Atatürk deyince gene tüylerim diken diken oldu.
Evet, evet, evet.
Umarım makyajımı atmadan bu konuşmayı bitireceğim.
Kesinlikle.
<laughs>
İnşallah.
Evet sevgili arkadaşlar, köklerimizden aldığımız güçle geleceğe baktığımız, tohumları çoğalttığımız bu günlerde iki bin yirmi üçe de geri sayım başladı. Şartlar ne olursa olsun bize güç veren, pusulamız olan köklü geçmişimiz, değerlerimiz ve eşsiz insan kaynağımız sayesinde başarılarımızın artarak devam edeceğine inancım sonsuz. Yenilikçilik, değişimi bir tehdit değil, fırsat olarak görmek kabiliyetidir diye bir söze rastladım geçen de. Her şeyin baş döndürücü şekilde değiştiği bu günlerde inanın müthiş fırsatlar da var. Yenilikçilik ateşimiz hiç sönmesin.
Sönmez.
Tolga Hocam, size bir kez daha çok teşekkür ediyorum. Konuşmama renk kattınız.
Ben teşekkür ederim.
Duygularımı bu soğuk ekranda <laughs> yansıttık diye düşünüyorum. Gerçekten harikasınız. <laughs>
Çok teşekkür ederim. Ben de çok heyecanlandım. Ee, sahne dışında bir yerde olunca harikaydım. Sağ olun.
Harika oldu valla. Seneye daha çok projeyle buluşmak üzere diyorum. Ve ayrıca yaklaşan yeni yılımızı da bir kez daha hep birlikte kutluyorum. Çok teşekkürler.